Of, çok sıkıldım, bari rastgele bir gruba istek atayım.
Biri gruba gelmek istiyor, alıyorum.
Alma amk, ne gerek var?
Sana soran olmadı Felix, kapa çeneni.
System, Almina Bella Kizisini, Gruba Ekledi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Neden geldi ki bu şimdi? Dörtlü iyiydik.
Of, isteğimi kabul etmeseydiniz o zaman ne yapabilirim?
Çok sinir bozucusun.
Aynı senin gibi.
Tartışmayın artık, hadi face reveal yapalım.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz dedim.
İlk ben, adım Mia, 16 yaşındayım. Bu ben.
Çok güzelsin Balim.
Güzelsin.
İyi. İyisin.
Sıra bende, ben Almina, 17 yaşındayım, bu ben.
Oha, oha, çüş. Bu ne güzellik kızım.
Sagol güzelim.
Güzel.
Yani
Duysun be dağlar taşlar, çok seviyorum
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
demiş miydim? Sarılırım. Sarılırım. Bırakmam. Çağırırım.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın.
Çağırırım daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz. Büyümez çiçekli.
Şip, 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 şip.
O kadar da güzel değil, abarttınız.
Ay, çen kıskandın mı? Çen kıyamam.
Korkuyorum.
O gülüş neydi kanka, goril misin amına koyayım?
Ya sabır amına koyayım, ya sabır! Ya sabır amına koyayım, ya sabır!
Otistiksin. Valla spastiyim. De Kur'an. Yemin. Kur'an sen valla de. Yemin. Tamam.
Neyse, çok boş yaptık. Devam edelim.
Sıra bende, ben Felix, 20 yaşındayım, bu ben.
Yakışıklısın.
Çok yakışıklısın Felix.
İyisin bro.
Sen bir şey demeyecek misin?
Dememe gerek yok.
Peki.
Ben Aksel, 19 yaşındayım, bu ben.
Al aşkım beni yanına.
Yeter lan yeter! Yeter!
Dalmışım sarhoşluğuna. Bir ömrü senle aşalım. Al uçur beni sonsuza.
Teşekkürler Almina.
Mükemmelsin Aksel, mükemmel.
İyi.
Ya,
Ben Bella, 18 yaşındayım, bu ben.
Ooh, Bella. Ooh, Bella. Ooh, Bella.
Oha kızım, çok güzelsin.
Yani
İyi.
Teşekkürler Felix ama buna gerek yoktu.
O zaman emeğime iki girelim mi?
Olur.
Tamam, benden joinlenin.
Hadi biz de girelim.
Bekle. Of ne ara girdi, tam bir şey diyecektim. Neyse ben de gireyim.
Ezik, nasıl öldürdüm seni ama Aksel.
Of sus sus sus.
Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. İyi geceler.
Ben de çıkıyorum.
Tamam, o zaman hepimiz çıkalım. Yarın sabah görüşürüz, hepinize iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Seviyorum he bunları, neyse ben de çıkayım.